Ah, yeni bir yıl geliyor. Hemen hayallere kapılmayın. Daha bu yıl bitmeden bir sürü hediye alacaksınız. Ve yine kime ne hediye alacağınıza dair en ufak bir fikriniz yok değil mi? Neyse ki ben varım ve hediye almanın kuralları var. Tek tek hediye saymaktansa bunları paylaşayım daha iyi. Ne demişler? Bana balık verme, bana balık tutmayı öğret. Birinci kural, karşınızdakini tanıyın. Misal bana e, ofis çekilişinde üç aylık patronum çıkmıştı. Öğrendim teknesi varmış, ona böyle gemici düğümleriyle dolu şık bir çerçeve aldım. Bir de kart yerleştirdim. Diyor ki işte bu yıl hayatınızdaki tüm düğümler kolayca çözülsün falan filan. Aa, bu arada ikinci kuralı da söylemiş oldum. En basit hediyeye yerleştireceğiniz bir kart onu harikalara dönüştürmeye yetecektir. Ve son kural. Hediyeyi siz beğenmek zorunda değilsiniz. Bazen demiyor musunuz? Ben beğenmediğim hediyeyi vermem. Sanırsın şahane bir şey söylüyor. Ya konu sen misin? Sen misin? Neyse, gördünüz kurallar basit. Ama siz yine de anlamadıysanız babaya gömlek, anneye cüzdan, kardeşe defter, veliye kitap, kediye mama alabilirsiniz. Ve bunların hepsini forumlarda bulabilirsiniz. Balık, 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 balık. Mutlu yıllar. Balık, cici balık, gel. Gel balık, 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 balık.